Arkadaşlar şu anda avlak yerine geldik. Ee, derede somon ve kırmızı benekli avındayız. Ee, Ramazan arkadaş. İşte oltalarımızı ağırladık. Orada İtalyan balıkçılar var. Ee, paramızı ödedik. Geldik. Ya nasip dedik. Bakalım. Şu anda bin beş yüz metre, bin altı yüz metrede, metredeyiz. Nasip bakalım bir şey alabilecek miyiz? Ee, her şey nasip işte. Bakalım balık tutabilecek miyiz? Arkadaşlar şu anda e, bir tane balığımızı aldık. Çok güzel bir e, kırmızı benekli bir balık. Çok güzeldi gerçekten. İşte aldığımız yeri burası. Balığımız da. Arkadaşlar şu anda ikinci balığımızı da aldık. Ee, evet çok güzel bir balık. İtalyan Alp Dağları'ndayız. Balığımız gerçekten çok güzel bir balık. Ramazan arkadaş daha avlanıyor şu anda.